Yetişir. Arkasından Esselamu aleyke ya Resulullah der. Aleykümselam. Efendimiz'e selam verir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine aleykümselam deyip yoluna devam eder. O kişi der ki, beni tanımadınız mı ya Resulallah? Hani niye bana bakmadınız? İlgilenmediniz gibi beni tanımadınız mı ya Resulallah? Efendimiz buyuracak ki, hayır seni tanımadım. O kişi de ya Resulallah, alimler, salihler derlerdi ki dünyada, Efendimiz ümmetini evladı gibi tanır. Nasıl beni tanımadınız? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurur. Elbette o alimler, salihler doğru söyledi. Lakin benim ümmetimi tanımam, onların üzerime salat ve selam getirdiği miktar kadardır. Sen üzerime hiç salat ve selam getirmiyorsun ki nasıl seni tanıyayım der. O kişi mahcup olur, rüyasında uyanır ve adakta bulunur. Bundan sonra her gün bu kadar salavat getireceğim der. Aylar geçmiş idi ki o kişi tekrar Efendimizle müşerref oldu. Efendimiz'e selam verdiğinde bu defa Efendimiz bütün yüzü ile ona döndü. Aleykümselam dedikten sonra şimdi seni tanımaya başladım der. Kardeşlerim, Fahri Alem Efendimizin bizi tanımasını istiyorsak, Roz-i Mahşer'de çamura batmış olan bu ümmete el uzatmasını istiyorsak, İmdat ya Muhammed dediğimizde aleyhissalatü vesselam dediğimizde imdadımıza koşabilmesini istiyorsak, biz dünyadayken onu hatırlayacağız ki, dünyadayken ona çok salat ve selam getireceğiz ki, onun Müslümanlık modelini, profilini kendimizde çizdireceğiz ki, o da kıyamete bizi hatırlıyor olsun, bizi kıyamete yalnız bırakmasın kardeşler. Elhamdülillah hatırladığımız için buradayız. Onu sevdiğimiz için buradayız. Rabbim bu muhabbetten mahrum eylemesin. El Fatiha.